Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Instagram'da takipçilerimin yani Instagram'da çok istediniz. Bana yazıyordunuz böyle Brawl Stars çek, Brawl Stars çek diye. Ben de Brawl Stars çekmeye karar verdim bugün. Evet, öncelikle dün bir Kitty videosu atmıştım. O Kitty videosuna 5 like gelirse eğer ikinci bölümünü çekeceğim demiştim. Ama o videoya 4 like geldi şu an. Sadece 1 like kaldı. Eğer 1 like daha gelirse arkadaşlar Kitty bölümün ikincisini çekeceğim. Emz'le gireyim ben. Tek hesaplaşma olsun. Bir de bazen oyun donuyor arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Ama o da çok nadiren yani. Çok sık olan bir şey değil. Leon, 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 Leon. Takım olmak istiyor benimle. Hadi olalım takım. Tabii inşallah yalan söylemiyordur. O kadar vuruyor muymuş ya? Neyse, en azından bir kupa düştük arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Yani şimdi de çift hesaplaşmaya girelim şimdi. Bu sefer M değil de bu olsun.
Arkadaşlar yarın Adopt Me gelecek demiştim. Ama Brawl Stars çok istendiği için Brawl Stars çekeyim dedim. Yarın bakarız işte. Bir gün Adopt Me videosu gelecek ama o kesin. İnşallah gelecek. Takım arkadaşım öldü şu anda. Arkadaşlar size bir soru sormak istiyorum. Roblox'u mu daha çok seviyorsunuz yoksa Brawl Stars'ı mı? Yoksa ikisini de eşit mi seviyorsunuz? Ya da ikisini de sevmiyor musunuz? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. AFK Jess. O biraz da AFK dursaydı zaten bot olacaktı. Al onu al. Tamam. Arkadaşlar takipçilerle de video gelecek yakın zamanda. 10 yüklü abi o. Neyse öldük. En azından 3. olduk. Yani kupa kaybetmedik en azından ama yani eksi kupa düşmekten iyidir diye düşünüyorum. Ama Bo'yla biraz iyiydim. Ben o yüzden yine Bo'yla kalmak istiyorum çift hesaplaşmada. Valla takım arkadaşım AFK herhalde. Veya oyunu geç yüklendi. Bazen oluyor öyle arkadaşlar. Oyun geç yükleniyor.
Yıldız güçlü Mr. P var orada. Hadi alırsın. Helal. Bir tane geliyor. Abi yıldız güçlü Spike var orada. Yok ya. Evet, 800 yüklü Brock, 800 yüklü ne? 800 yüklü Brock geliyor. Daha doğrusu. 3 takım kaldı arkadaşlar. Bir takım daha ölürse iyi olacak yani bizim için. Aha. Yalnız bir mayında 2 kişi öldük. O biraz komiğime gitti benim. Mayın olduğunu görüyor ama ulti atıyor mayının üstüne. Onun suçu o. Colt seçelim. Colt olsun. Arkadaşlar yakında ben de bir tane seri atacağım. Bana böyle görevler vereceksiniz Brawl Stars'ta. Ben de o görevleri yapacağım. Ama lütfen sizden istediğim şey böyle taş almalı, elmas almalı, yani para harcamalı şeyler istemeyin benden. Çünkü onları yapamam. Sadece işte şunu yap, bunu yap diye falan diyebilirsiniz yani. Aga be. Son elde başka bir farklı etkinlik girelim.
Hangi etkinlik oynasak acaba? Power Play oynayalım arkadaşlar. Hangi yıldız gücü olsun? Yarı bandı olsun. Takıma yıldız güçlü Crow geldi o. Ben şunları kırmayı çok seviyorum. Belki bundan sonra bir elde savaş topu veya soygun gireriz. Sonra da yani bilmiyorum ne yaparız. Bakarız yani. Artı 10 aldım. İyi yine de. Ha, soygun yokmuş arkadaşlar. Savaş topu girelim biz. Colt ile bir savaş topu girelim. Sonra bakarız yani. Ben sahayı korumak istiyorum. Üf ya, gol attı. Colt yavaş ya bak. Çok hızlı Barley. Ultiye gerek yok orada. Aslında ultiyi boş harcadı ama yine de helal olsun.
Hadi Ceçki. Wow. Ceçki mi? Helal be adamsın. Yıldız oyuncu olmayı da hak etti bence arkadaşlar.